Bu videoda MetaTrader beşte algoritmik trade sistemi geliştirirken kullanacağımız yeni bir fonksiyondan bahsedeceğim. Şimdi hemen yeni bir expert oluşturalım. İsmi test iki olsun. Kullanmayacağım kısımları siliyorum. OnInit fonksiyonu içerisinde test edeceğim. Bugünkü öğreneceğimiz fonksiyon sleep fonksiyonu. Sleep fonksiyonu bizim içerisine tanımladığımız milisaniye kadar kodu durduran bir fonksiyon. Ben bu sayede örneğin bir işlem gönderiyorsam işlemin gerçekleşip gerçekleşmediğini bu şekilde bekleyerek kontrol edebilirim. Çünkü bazen piyasa yoğunluğuna göre yarım saniye, bir saniye sonra işlem gerçekleşebiliyor. Yani bu şekilde sleep fonksiyonuyla beklediğimizde biz işlemin açılıp açılmadığını kontrol edip sonrasında tekrar eğer işlem gitmediyse tekrar gönderebilme imkanımız oluyor. Şöyle bir fonksiyonla deneyelim. Alert. Örneğin işlem gönderildi. Sleep diyorum. beş saniye sonra tekrar bir pop-up alacağım. Tekrar gönderildi. Şimdi compile ediyorum. İsmi expert test iki idi. Sürükleyip grafiğin üzerine bıraktığımda bakın önce bir defa işlem gönderildi uyarısını aldım. Kod şu an burada bekliyor. Ardından işlem tekrar gönderildi ile e, ikinci kez göndermiş olduk. E,